Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar normalde daha erken video atacaktım ancak dışarıda olduğumdan e, eve gelmem belli bir süre aldı. E, bu sebepten bir video birazcık gecikti. Hani şu an görüyorum bir kısmınız panik yapıyorsunuz. Bu videoyu da zaten bu sebepten atıyorum. E, şimdi arkadaşlar ilk başta Twitter'daki şeylerimden bahsedeceğim. Bundan sonra arkadaşlar her gün istisnasız Twitter'da veri paylaşacağım sizlerle. Bu sebepten Twitter'ımı takip etmeniz çok önemli. Buradan eğitim amaçlı da birkaç şey veriyorum. En son mesela Nasdaq Bitcoin korelasyonundan bahsetmiştim. Bununla alakalı haber çıktı. Şu anda da Bitcoin'de aslında korkulacak bir şey olmadığından bahsettim. Ona da değineceğim. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de bildiğiniz şekilde bir düşüş yaşıyoruz biz şu an. üç nokta yirmi yedilik ciddi bir düşüş ve dominans da yükseldiği için altcoin'leri adeta öldürüyor. Bakın şöyle bir aşağı doğru iniyorum. Yani yüzde sekiz yüzde dokuz düşen, hatta çıktığı yer artık geri inen e, coin'leri görüyoruz. Bakın Ontoloji'de keza böyle, e, F T X'te keza böyle, yani çıktığı yerlere düştü neredeyse hepsi. E, bunun sebebine de değineceğiz. E, şimdi arkadaşlar ilk başta bunun sebebinden başlayalım. Bitcoin ile Nasdaq arasında ciddi bir korelasyon var ve bu korelasyon rekor seviyeye ulaştı. Ee, bunu söyleyeyim, bu sebepten Nasdaq'ın düşüşüyle birlikte, yani Nasdaq düştüğü zaman Bitcoin de düşüyor ve Nasdaq da gördüğünüz şekilde ciddi şekilde düşüyor. Ee, ben burada hani Twitter'ımda da zaten bahsettim. Nasdaq'ta korkulacak bir şey yok. Çünkü Tobo yani ters omuz baş omuz formasyonu genellikle zaten dip bölgelerde oluşur demiştim. E, hala aynı fikirdeyim ya, fikrimin arkasındayım. Ben arkadaşlar buradan döneceğimizi düşünüyorum şahsi olarak. Buradan dönüp yukarı yönlü gideceğimize inanıyorum Nasdaq'ta. Nasdaq böyle olursa zaten Bitcoin de öyle gider e, diye düşünüyorum. Şimdi diğer olumlu haberimize baktığımız zaman Terra Vakfı yani Luna adlı coin'in sahibi yüz yetmiş üç milyon dolarlık Bitcoin daha almış ve elindeki Bitcoin sayısı kırk bine yaklaştı arkadaşlar. Bu arada ortalamaları da e, evet bir dakika, o da, evet, şurada yazmışlar mıydı hatırlamıyorum ama e, yazmışlar mıydı hatırlamıyorum ama ben şöyle diyeyim arkadaşlar, ortalamaları bu adamların yani kırk bin Bitcoin'i aldıkları ortalama fiyat e, benim bildiğim otuz sekiz bin civarı falan, e, çok hani aşağıda bir ortalamaları yok. Bundan bahsedeyim. MicroStrategy'nin de biliyorsunuz otuz beş bine doğru çıktı e, ortalaması. Ya bu sebepten adamların yani büyük balinaların ortalama yaptığı bir yerdeyiz. E, bundan bahsedeyim. Geçtim. E, şimdi arkadaşlar birazcık balina analizlerinden bahsedelim. Balinalara baktığım zaman özellikle bugün için şunu görüyorum. Balinaların geneli yüzde altmış dokuzu long pozisyon açıyor. Yani yukarı yönlü pozisyon açıyor. En son arkadaşlar böyle pozisyonu on üç Mart on dört Mart zamanında açmıştı. Ve on üç Mart on dört Mart zamanında otuz sekiz bin dedik, bir anda rally yaptık. kırk sekiz bin lira kadar çıktık. Bunu söyleyeyim. Bu sebepten hani bence iyi bir şey bu. İyi bir gösterge.
Şimdi gelelim birçok değinilen konuya. Ee, birçok insan arkadaşlar şundan bahsediyor. Ya Fed faiz arttıracak, bu sebepten yandık bittik, Bitcoin düşecek, borsalar düşecek, bir daha çıkmayacak. Ee, arkadaşlar bunu söyleyen insanların bence finansal geçmişi yok. Yani bu adamlar e, belki de bana kalırsa son bir senedir falan borsalarda işlem yapıyor. Çünkü adamlar şunu bilmiyor. Bakın iki bin on beşin hatta iki bin on altının başında sıfır nokta ellide olan, e, faiz seviyesinin biz iki bin, evet şöyle iki bin on dokuzun başına kadar iki buçuğa çık-, çıktığını görmüştük. Yani yüzde ikilik bir faiz artışı yapılmıştı. Ama arkadaşlar Bitcoin iki bin on altıdan iki bin on dokuza rally yapmaya devam etti. Yani bunu da şöyle göstereyim hatta size kanıt olarak. Evet bakın iki bin on altıda görüyorsunuz faiz arttırmaya başlıyorlar burada. Ama görüyorsunuz iki bin on sekize kadar, e, neredeyse iki yüz dolarlardan yirmi bin dolarlara çıkmış bir Bitcoin fiyatı görmüştük. Ve bu sadece burada olmuş bir şey değil. Yani Amerikan borsasına da bakalım isterseniz, orada da benzer bir grafik var. Nasdaq'ı şöyle bir açıyorum. Hatta S and P'yi açayım daha iyi olur. E, S and P'yi açtığımda da bakın iki bin on altı iki bin on dokuz arasında, e, yine Bitcoin, e, pardon borsanın çıktığını görüyoruz. Yani bu sebepten hani Fed'in yine bir etkisi yok. Buradan bunu görüyoruz. Fed kararları arasında o pek de etkili değil. Ya da mesela bundan önceki tarihe gelin bakalım. Ya Fed'in en şahin olduğu yıllardan birisi. Hatırlayanınız var mı aranızda bilmiyorum. iki bin üçün ortasıyla, e, iki bin altının ortasına kadar adamlar, e, yüzde birde olan faizi yüzde beş nokta yirmi beşe çıkarmış. Yani yüzde dört arttırdılar faizi. E, bakın iki bin altı tabii iki bin dördün ortasından iki bin altının ortasına kadar. Ama bakın fiyata bakıyorum şöyle. iki bin dördün ortasından bakın şuradan iki bin dördün ortasından iki bin altının ortasına kadar adamlar faiz arttırmıştı. Çok şahinleşmişlerdi. Ama görüyorsunuz yine fiyat artmış. Ya bu sebepten arkadaşlar hani şu cahil yorumlardan artık bıktım. Gerçekten çok geliyor. Ee, yok Fed faiz arttırıyor, sen niye yüks-, yükseliş bekliyorsun Bitcoin'de? Yok şöyle Twitter'da falan da dün yüklenen birkaç tane densiz oldu. Ee, ya onlara da güzel bir cevap oluyor aslında bu. Ya hiçbir alakası yok, e, şeyle. Zaten hani ben teknik analiz videolarımda, eğitim serilerimde hep bahsettiğim bir şey vardı arkadaşlar. Bu iş psikoloji işi. Genellikle insanların çok fazla alım yaptığı yerler tepe, insanların korkuyla satım yaptığı yerler dip olur. Şu anda da ben baktığım zaman insanların korkuyla satım yaptığını görüyorum. Mesela burada insanlar alım yapıyordu. Çünkü herkes yüz bin dolara gideceğiz diyordu. Ee, ve burada hani çıkmayı başaramadı çoğu insan. Bunu söyleyeyim. Ben de mesela bizim ekibimizde ya biz elli beş bin dolara indiği zaman mesela alım yapmıştık. Ee, yüklü alımlar yaptık. Çünkü neden? E, dedik ki hani tamam belli bir düzeltme yaşadık ama biz buradan yukarı çıkacağız. E, biz tabii ki kendi ekibimiz olarak stop koyduk ama Telegram grubundakiler stop koymamıştı. Bu sebepten ortalama elli beş bin dolar zamanından ellerinde mal olabilir. E, orada da panik yapmamanızı istiyorum. Onlara sesleniyorum buradan. E, çünkü Bitcoin'de bakın dün tweetimde de bahsettiğim, Twitter şöyle bir açalım. Ya dün tweetimde de bahsettiğim bir şey vardı benim arkadaşlar. E, Hani bakın burada da yazmışım zaten, bazı arkadaşlar olumsuz konuşsa da teknik böyle demiyor. Çünkü biz yükselen yükseklikler görüyoruz dedim. Yani yeni yüksek tepeler, yeni yüksek dipler görüyoruz dedim. Bu da yükseliş trendi demek oluyor dedim. Bakın şuradan görüyorsunuz, yükselen trende girdiğimizi gösterir dedim. Ee, buradan da hala bunu görüyoruz. Bakın hala e, yükselen dipler yapmaya devam ediyoruz ya da yükselen tepeler yapmaya devam ediyoruz. Burada bozulmuş bir şey yok. E, keza şöyle trendi de çizeyim hatta isterseniz. Ya fiyat yani otuz dokuz binin altına sarkmadığı sürece arkadaşlar bir problem yok. Bundan bahsedeyim. E, Gana, pardon Gan diyorum. Fibonacci yayını çizdiğim zaman da, bir dakika, Fibonacci'yi çektiğim zaman da da şöyle e, görüyorum ki Golden Pocket ne kadar yitirilmiş olsa da yedi yüz seksen altı gibi önemli bir bölgeye ilerliyoruz. Orası da otuz dokuz bin yedi yüze denk geliyor. Ya bu sebepten arkadaşlar altımızda önemli destekler var. Ayrıyetten de zaten dört aydır ayıda olan bir piyasa görüyoruz biz. E, kurumsallar gördüğünüz şekilde deli gibi alıyor. E, Bu sebepten hani şu an ne kadar cüzdanınız biliyorum birçoğunuzun eksi de olsa da lütfen panik yapmayın. E, çünkü panik yapılacak bir durum yok. Yani çıktığımız yere en kötü geri inmiş olduk. Bakın otuz sekiz binden kırk sekiz bine çıkmıştık. Şimdi kırk bine indik. Hala hatta çıktığımız yerin bir tık üstündeyiz. Altcoin'ler birazcık altına sarktı. E, dominansın bu kadar güçlü çıkmasıyla birlikte. Ama arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum, panik yapacak bir durum yok. Artık bu yatay korelasyon bence bitecek. Hatta haftalık bazda olumlu bir grafik var. Ney? Bakın şurada fiyat ikili dip yapıyor. İkili dip yapıyor gibi duruyor. Ya buradan tekrardan dönüp ikili dip yapabiliriz. Ya da harmonik formasyonlarımızda hala altmış dokuz bine gidebileceğimizin e, sinyallerini veriyor. Bir dakika şunu şöyle bir açayım. altmış dokuz bine gidebileceğimizin hala sinyallerini veriyor. Burada da keza bozulmuş bir şey yok. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Bakın videomun başından beri bahsettiğim bir şey var. Balinalar alım yapıyor. Aynı zamanda iskam, insan psikolojisi genel olarak panik halinde ve yükselen diplerin oluştuğunu, yani yükselen dip bir kere oluşmuş. Şu anda da bana kalırsa ikinciyi oluşturuyoruz. Keza yükselen tepeler de oluşmuş. E, Nasdaq'a bakıyorum. Nasdaq'ta ters omuz baş omuz formasyonu yapıyor gibi duruyor. E bu sebepten arkadaşlar ben korkulacak bir şeyin olmadığını, hatta bunun bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. E, altımızdaki desteklerde en kötü destek otuz dört bin beş yüz. Onun haricinde de otuz dokuz binlerde bir desteğimiz var. Bunları yitirirsek birazcık kötü olabilir. E, ama dediğim şekilde ben yitireceğimizi sanmıyorum. Tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.